Bu nedenle Adem'i, insanı yarattım. İnsanı topraktan, balçıktan, çamurdan yarattım ama o insana kendi ruhumdan ruh verdim. Kendimi o insanda gördüm. Kendi güzelliğimi o insanda seyrettim diye buyurmuş. Bu nedenle güzel dostlar, işte bu ölüm denilen menzil de söz konusu olduğunda bedeni oluşturan unsurlar ait olduğu toprağa, ruh, can ise ait olduğu hak ve hakikate geri döner. Canımızdan razı mısınız? Dünya ve ahiret haklarınızı helal eder misiniz? Helal eder misiniz? Helal eder misiniz? Allah Allah, Allah Allah. Ya Hak, durduk divanın önüne. Ya Hak rahmeyle, senden geldik yine sana. La feta illa Ali, la seyfe illa Zülfikar. Ey kainatı var eden ruhların alıcısı, hesap gününün sahibi, rahmeti ve merhameti canımızı Hakk'a teslim eyledik. Allah Allah, Allah Allah. Tekbir verildi cana, canımız düşsün yola. Hüseyin canımız bizlerden ayrılıyor, Şah-ı Merdan Ali'nin, Pir Hünkar Hacı Bektaş Veli'nin katarından ayrılmaya. Ruhu şah.
Hüseyin'ime kurban olurum. Ölüm de yakışırdı sana yakışmaz oğlum. Deldim dağlarda mı yükseldim. Dal boynum. Benim ben seni göreceğim, bulacağım diye geldim. Tabutu götürer ölüme. Ulan sana ölüm yakışmıyor kuzum, sana ölüm yakışmıyor. Hadi teyze. İmal işimi ne ya? Ama seni ölürüm, ölürüm, kuzum, ölürüm, kuzum. Karayemem o Hüseyin'im o.
Bugün tabii üzüntülüyüz. Hüseyin kardeşimizle ben özellikle Firuzağa'da, oradaki bir pastanede özellikle yine bu pandemi döneminde birkaç defa karşılaşıp sohbet etme imkanımız, dertleşme imkanımız olmuştu. Önemli bir sanatçıydı. Bu toprağın insanıydı. Güzellikleriyle var oldu. Az önce annesiyle de görüştüm, taziye dileklerimi ilettim. Üzüntülüyüz. Beyoğlu'muzun, İstanbul'umuzun Ülkemizin önemli bir insanını kaybettik. Hayatı boyunca da hep Hüseyin'i bir duruşu, o dik duruşu, sağlam bir duruşu ifade eden bir kardeşimizdi. Sanat camiamızın başı sağ olsun. İnşallah Allah bizi cennetinde buluşturur diyorum. Başımız sağ olsun.
Mükemmel bir insandı. Keşke bu kadar insana kırgın gitmeseydi. Keşke onun hakkını bu kadar hunharca yemeselerdi.
Neden böyle bir şey söylediniz efendim?
Ya birçok işte parasını alamadığını biliyorum. Mağdur edildiğini biliyorum. Yani küçücük bir rolü bile çok büyük hale getirebilen bir oyuncuydu ama hiçbir zaman hak ettiğini alamadı, vermediler. O da insani baktı meseleye. Hani ben olsam bir kuruşu bile bırakmam ama o öyle değildi. O mahşerde hesap sorulacağına inananlardandı. Ama ben birkaç projede beraber çalıştım onunla. İnsani tarafı her şeyinden öndeydi. Ve bir sözü doğrular olduk şimdi. Allah sevdiği kulunu erken alırmış. Ne söylenir bilmiyorum. Yani böyle aktörler çok kolay yetişmiyor. Bu şekilde ahirete intikal eden sanatçı abilerimize, kardeşlerimize Rabbimden tekrar rahmet diliyorum.
Rabbin rahmetindeki gönül şefkati hiç kaybolmadan cennetin yolculuğuna Allah onu kabul eder inşallah. Yaşantımız boyunca hep güzellikler bizi helak eder. Sonunun ölüm olduğunu düşündüğü için hayatın da varoluşla ölüm arasındaki gidişatında Hüseyin kardeşimizle epey bir süre beraber görüntülü olduk ama kader. Kimin nedense erken alıyor, kimisini hala çektiriyor. O da erken gidenlerden oldu. Allah bu dünyadaki yaşantısının öbürüyle yaşantısını güzelleştirmesini, cennete yolculuğunu nail eylemesini isteriz.
51 yaşındaydı Hüseyin abi. Beraber çalışmıştık. TRT'de çok ince ruhlu, gerçekten o çocuk kalbini hepimize gösteren bir kişiliği vardı. Başımız sağ olsun.